Şimdi neden 2022 YKS sınavı son yılların en kolay sınavı olacak? Bundan konuş. Şimdi neden 2022 YKS sınavı son yılların en kolay sınavı olacak? Bundan konuşacağız. 2022 sınavında çünkü matematik daha kolay, Türkçe daha kolay gelecek. Bize acırlar da 2022 YKS sınavına daha kolay sorularla karşımıza çıkarlar gibi saçmalıklardan bahsetmeyeceğim. La ne değişir? Ha kolay ha zor. Kolaysa herkese kolay, zorsa herkese zor. Değil mi? Peki Fi Koç sen neyden bahsedeceksin? Neye göre 2022 YKS daha kolay olacak diyorsun? Ve ayık ol, 2022 YKS senin için büyük bir avantaj diyorum.